Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. 268. Hadis-i şerif. İnna Allah Teala muhakkak ki Hazreti Allah Celle Celaluhu le yanzuru ilel kafiri, kafire bakar, ve la yanzuru, bakmaz, ilel muzhi, kibirli insana. Yani rahmet nazarıyla kafire bakar, ona yemesini, içmesini, havasını, suyunu verir. Ve la yanzuru, bakmaz rahmet nazarıyla, ilel muzhi, kibirli olana. Aradaki farkı görün. La yanzuru bakar, la yanzuru ise olumsuz, bakmaz. Arada fark var. Yani Allah Teala kibirli sevmez. Hatta yani bu kibirli Müslüman olsa dahi. Yani kibirli bir Müslüman Allah Teala ona rahmet nazarıyla bakmaz. Ama mütevazi kafir, Allah Teala her ne kadar kafir olsa dahi ama yaptığı iş mütevazilik hoş bir şeydir. Bir daha söylüyorum. İnna Allah Teala muhakkak ki Hazreti Allah Celle Celaluhu le yanzuru ilel kafiri, kafire nazar eder. Ama ve la yanzuru ilel muzhi, kibirliye nazar etmez. Ve lekad muhakkak ki hamelet, taşıdı. Kim? Kimi taşıdı? Süleyman ibn Davud. Süleyman Aleyhisselam. Meşhur Peygamber Süleyman Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam peygamberin oğluydu. Onu taşıdı. Kim taşıdı? Errihu, rüzgar. Rüzgar onu taşıdı. Ve huve muttekiyun, o da tahtına yaslanmıştı. Yani tahtıyla beraber rüzgar onu bir yerden bir yere taşıdı. Hatta deniliyor Süleyman Aleyhisselam mübarek çok cihada, çok savaşa gidiyordu. Gideceği yere bir aylık mesafeye bir günde gidiyordu. Hatta rüzgar onu da, askerlerini de, hayvanlarını da, silahlarını da bir taraftan bir tarafa istediği yere taşıyordu yani. Tahtını rüzgar taşıdı. Ve huve muttekiyun, o da yaslanmıştı. Fe'ucibe, gururlandı. Vaktale, yani içinden böyle kibir duydu, fi nefsi, kendi içinden. Feturiha alel ardi, yere düştü. Hadis-i şeriftir. Ravahu Tabarani diyor. Malum peygamberler masumdurlar. Ama onların da bazen uyarıldıkları zaman oluyor. Mesela Abese ve Tevelle. Yani hikmetleri var. Mesela Abese ve Tevelle'de örnek verecek olursak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına ama bir sahabe geldi. Tabi ola bitenleri görmüyor. Orada neler yaşanıyor haberi yok. Tam orada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında kafirlerin ileri gelenleri gelmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir umutla onlara şey yapmaya çalışıyor. Tebrik etmeye çalışıyor. Hani bunlar Müslüman olursa bunların etrafı arkasında çok Müslüman gelen olur.
O arada Ama da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de bir soru sormaya çalışıyor ama tabii olup bitenleri Ama'nın haberi yok. Ya Hazreti Allah Celle Celaluhu da biliyor o kafirler yola gelmeyecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında malum değil ama Allah'ın yanında malumdur. İşte Hazreti Allah Celle Celaluhu onu uyarıyor yani. Burada da ona benzer. Yani haşa buradaki hani kibir, gurur bizim bildiğimiz anlamda peygamberin eksikliğini yapacak bir şey değil. Ama böyle bir durum da Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize anlatıyor. 269. hadis-i şerif. İnne ahabbe ma yekulul abdu İnne muhakkak ki ahabbe ma yekulul abdu kulun söylediği en sevimli şeyi Allah katında ne zaman söylediği şey İze steykaza min nevmihi uykusundan uyandığı zaman. Yani birisi uykusundan uyandığı zaman Allah katında en sevimli o adamın söyleyeceği söz budur. Subhanellezi yuhyil mevte ve huve ala kulli şeyin kadir. Yani uyanınca bu duayı yapalım. Subhanellezi, Allah'ı tesbih ederim, tenzih ederim. O Hazreti Allah Celle Celaluhu ki yuhyil mevte, ölüleri diriltir. Yani az önce uykudaydım, bir nevi ölüydüm. Şimdi beni ihya etti. O Allah'ı tesbih ederim. Ve huve, o Allah Celle Celaluhu ala kulli şeyin kadir. Yani kadirun ala kulli şey, her şeye gücü yeter. 270. hadis-i şerif. İnna Allah Teala, muhakkak ki Allah Teala la yanzuru bakmaz ile suvarikum, sizin şeklinize, şemalinize bakmaz. Ve la ile ahsabikum, hasep, sizin soyunuza, sopunuza bakmaz. Ve la ile emvalikum, mal mülkünüze bakmaz. Velakin belki de yanzuru bakar ile kulubikum, kalplerinize ve amalikum ve amellerinize. Yani ihlasınıza, amellerinize, kalplerinize, niyetinize bakar. Evet, yani demek ki bu suret, bu soy sop, bu mal eğer Allah için kullanılmazsa Allah katında bir değeri yoktur. Allah katında değeri olan kalp ve amellerdir. 271. hadis-i şerif. Burada aklıma bir hadis-i şerif geldi. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün yanından birisi geçiyor. Diyor ki bu adamı nasıl tanırsınız? Sahabeler, artık yanındakiler diyorlar ki bu adam konuştuğu zaman konuşması dinlenir. Kız istemeye giderse kızı verilir. Kız istemeye giderse kız verilir. Şefaatçi olsa şefaati kabul edilir. Sonra birisi daha geçiyor. Diyor bu nasıl? Ya diyor bu konuşsa onun konuşması dinlenmez. Şefaatçi olsa şefaati kabul edilmez. Kız istemeye gitse kız verilmez.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu olumsuz şahıs için diyor ki bu adam dünya dolu o adamdan daha hayırlı. Yani tek sizin bu beğenmediğiniz bir adam <clears throat> öbür tarafta o dünya kadar o adamdan daha hayırlıdır. Yani Allah katında daha hayırlıdır. Belki malı, mülkü, parası, soyu, sopu yoktur. Ama kalbi bir de ameli güzeldir. 271. hadis-i şerif. İnna Allah Teala la yarda li abdihi el mu'mine iza zehebe bi safiyyihi min ehlil ardi fesabere vahtesebe bi sevabin dunel cennet. İnna Allah Teala muhakkak ki Hazreti Allah Celle Celaluhu la yarda razı olmaz, razı gelmez. Yani bizde hacı diyorsa gönlü el vermez. Kimin için? Li abdihil mu'min, mümin kulu için. Ne zaman gönlü razı gelmez? İze zehebe bi safiyyihi, İze ne zaman ki zehebe alsa götürse, bi safiyyihi adamın ciğerparesini, o kulun ciğerparesini min ehlil ardı yeryüzünde. Yani Allah Teala diyelim ki birisinin sevdiği birisini, annesini, babasını, evladını aldı. Aldığı zaman da bu fesabere, kul sabreder. Vahtesebe bisevabin ve mükafatını da Allah'tan bekler. Allahu Teala bu adama mükafat verecek. O mükafat da Allah Teala'nın gönlü razı gelmez dûne cennet, cennetin dışında bir şey olsun. Yani onun mükafatı cennettir. Hani böyle ona işte şu kadar sevap bu kadar değil. Direktmen adamın cevabının şeyi cennettir. Bir daha söylüyorum. İnna Allah Teala muhakkak ki Hazreti Allah Celle Celaluhu la yarda razı gelmez. Kimin için? Li abdihil mu'min, mümin kulu için. Ne zaman? İze ne zaman ki zehebe götürse, alsa, bisafiyyihi o damir abde gidiyor. Mümin kulun safiyesini, yani onun ciğerparesini alsa min ehlil ardi yeryüzünden, fesabere o abd sabreder, vahtesebe o abd bekler mükafatını bisevabin dûnel cennet, cennet dışı, cennetin dışında Allah Teala sevap olarak ne almaz? Razı gelmez ve ona ne yapar? Cenneti verir. Ama şart neydi? Şart buydu. Fesabere bir de vahtesebe. Demek ki sadece sabretmek de yetmiyor sanki. Yani sabır da Allah için olacak. Sabredecek ve mükafatını da Hazreti Allah Celle Celaluhu'dan bekleyecek. İnne lillah ve inne ileyhi raciun söyleyecek. Yanlış şeyler konuşmayacak. Tamam mı? Sabrın gereği de budur zaten. İnşallah Allah-u Teala ona cennetten başka bir şeye razı olmuyor. 272. hadis-i şerif.
İnna Allah Teala, Hazreti Allah Celle Celaluhu la yazlimul mu'mine haseneten. Hazreti Allah Celle Celaluhu haşa mümine haksızlık etmez. Haseneten yu'ta aleyha fid dünya, yani yaptığı bir iyilik için bir iyilik dahi olsa yu'ta aleyha, ona veriliyor fid dünya, dünyada. Dünyada hem o hasenetin iyiliğini görüyor hem de ve yusabu aleyha fil ahireti, ahirette de onun karşılığında sevap görür. Yani mümin zulme uğramaz. Gördüğü, yaptığı bir hasene için hem dünyada ona i'ta edilir, ona verilir. Hem de yusabu aleyha, onun için de mükafatlandırılır fil ahireti, ahirette. Hatta bir hadis-i şerif vardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, müminin hali ne şaşılır. Ve bu vasıf sadece müminde var. Allah ona bir şey verdiği zaman şükrederse kazanır. Bir şey aldığı zaman sabrederse yine kazanır. Yani aldığında da verdiğinde de mümin kazançlı çıkıyor. Yeter ki o sabır dediğimiz, şükür dediğimiz onları yerine getirsin. Ama o emmel kafir, kafir böyle değil. Feyu'ta bi hasenatihi fid dünya. Onun yaptığı bir hasenet var mıdır? Var tabii. Yani bu sıla-i rahimdir, bu yemedir, içirmedir, bu iyiliklerdir. Yani bizim örfi olarak bildiğimiz iyilikler, Müslüman da yapsa, kafir de yapsa bunlar güzel ahlaktır. Ama güzel ahlakın şartı nedir öbür tarafta kabul edilmesi için? İmandır. Yani bir taraftan birisi 100 TL veriyor Müslüman, iman şartını olduğu için ona kârı oluyor. Öbür tarafta kafir verdiği zaman iman şartını yerine getirmediği için ona dünyada faydası oluyor. İşte feyu'ta bi hasenatihi dünya, dünyada onun hasenetine karşı ona iyilik veriliyor. Hatta ta ki iza afda ilel ahireti, bu kafir ahirete gittiği zaman lem tekun lehu hasenetun yu'ta aleyhi hayran. Onun artık bir hasenesi kalmıyor. Çünkü dünyada onun karşılığını almış ya. Onun karşılığını ala ala ahirette onun karşılığı görecek herhangi bir haseneti kalmıyor. Ya hatta bundan dolayıdır ki belki kafirlere ne yapılıyor? Bol bol veriliyor yani. Hatta bir ayet-i kerimedir. Diyor Müslümanlar fitneye düşmezse Allahu alem kafirlerin evlerinin işte tavanlarını altından gümüşten öyle yapacaktım. Yani Allah Teala kafire o kadar verecekti ki böyle müthiş bir derecede verecekti. Yani evleri tavanları altından gümüşten.
Yani demek ki Müslüman şaşıracaktı. Acaba ben mi yanlış mıyım? Bunlar mı doğrudur? Yani tereddüte düşecekti, fitneye düşecekti. Allah Teala demek ki kafire bol bol vermek istiyor. Çünkü öbür tarafta onun karşılığı yok. 273. hadis-i şerif. İnna Allah Teala la yekbelu minel ameli. Allah Teala muhakkak ki inna Allah Teala muhakkak ki Hazreti Allah Celle Celaluhu la yekbelu minel ameli amelden kabul etmiyor. Yani hiçbir ameli, hiç yapılan işi kabul etmiyor. İlla ancak kabul ediyor. Me o şeyi ki kâne lehu halisen, o iş sadece onun halisi, muhlis Allah rızası için olsa. Vebtuğiye bihi, o iş ile kastediliyor, talep ediliyor vecuhu Allah'ın rızası. Yani Hazreti Allah'ın rızası talep ediyor. Başka hiçbir şey talep edilmiyor. Hatta hem Allah için yapsan hem de başka bir şey için yaparsan Allah Teala onu da kabul et. Bu sefer diyor şerik. Yani haşa sen bana ortak koştun. Git hayrını o kime şerik koşmuşsan ondan al. Diyor sen dedin ki mesela bana pehlivan desinler. Gittin savaşa girdin. Sana pehlivan da dediler. Alacağını aldın. Onu kabul etmiyor. Yani şerik Allah Teala la şerike leh. Onun ortağı yoktur. Amelde de öyledir. Yani amellerde de dikkat etmemiz gereken odur. Yani geceleyin bol bol namaz kılıyor. Ama diyor o namazından ona sadece uykusuzluk kalıyor. Gündüzleyin oruç tutuyor. Ama sadece ona açlık kalıyor. Niye? Onun içini boşaltıyor. Neyle boşaltıyor? İşte günahlarla, gösterişlerle, riyayla bunların içini boşaltıyor. Ona hiçbir şey kalmıyor. Uykusuzluk kalıyor, açlık kalıyor. Başka bir şey kalmıyor. Mevlam muhafaza etsin. 274. hadis-i şerif. İnne min hakkil veledi, veledin çocuğun hakkındandır muhakkak ki. Kimin üzerine? Ala validihi, babasının üzerine. Nedir hakkı evladın? En yuallimehul kitabete, en yuallime öğretsin. Kim öğretsin? İçinde müstetir huve, yani o baba. Kime öğretsin? Hu, o velede. En yuallimel validu el velede, neyi öğretsin? El kitabete, yazıyı. Yani çocuğun baba üzerinde haklarından bir tanesi nedir? Ona baba yazmayı öğretecek. Ve en yuhsine, ikinci bir hakka atıftır. En yuallime, bir de ve en yuhsine ismehu, ismini güzel koyması. Özellikle bu zamanda isim görüyoruz, çok çarpık marpık isim görüyoruz. Bir kere hatırlıyorum, öğrencinin kaydını yaptım. Annesinin ismi Müşrike. Kef yani şirk. Normalde şirk, müşrik artık nereden görmüşse Kur'an-ı Kerim'de veyahut da belki şarktan geliyor müşrik, müşrika. Ama Arap Türkçe'de müşrike diye yani tam çok bozuk bir isim yani. Yani bunlara dikkat edelim. Aleyne yani anlamsız olmasın. Hatta böyle isimleri de Bizim hocamız Allah uzun ömür versin değiştiriyor. Yani yanına gittiği zaman böyle bir isim koyduğu zaman diyor bu ismi al. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değiştiriyormuş. Yani bu uygulama var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok kişinin ismini değiştirmiş. Evet, dedik ki evladın babası üzerinde haklarından bir tanesi ona yazmayı öğretsin, ona güzel isim koysun. Bir de ve en yüzevvicehu, onu evlendirsin ize belaga, ergenlik çağına erdiği zaman, ulaştığı zaman. Son hadis-i şerifi okuyoruz. İnne mines sünneti, muhakkak ki sünnettendir. Allah'ın belki tüm peygamberlerin, yani bu inne mines sünnet derken belki geçmiş peygamberlerin sünnetinden de en yahruca raculu, erkek çıksın ma'a dayfihi, misafiriyle beraber ile babi der, evin çıkışına kadar. Yani misafir uğurlama. Hani yapılan bir uygulamadır zaten az çok. Bu demek ki yapılması nedir? Bu hadise, bu sünnete uyuyor. Sünnettendir belki diğer peygamberlerin de sünnetinden. Kişi ne yapsın? Misafiriyle ta kapıya kadar çıksın. Cezakumullahu hayran kesira.